Tamam abi
Tamam abi hadi.
Demeyin şunu be. Hadi gidin.
Zoruna mı gitti kardeşim?
Evet.
Tamam. Hadi Mr. Beast'e bir şey oldu.
Rahatsız mı oldun?
Ha, rahatsız mı oldu?
Rahatsız oldum.
Hadi bakalım Mr. Beast izleyelim. Mr. Beast adlı eleman linç yemiş. Sen çöz bir abla sorunları Mr. Sherlock.
Kanka, kanka sen söyle, ben de sana söyleyeceğim.
Şöyle. Hı, söyle kardeşim. Yok sen söyle, ben söyleyeyim.
Ben dün bir video izledim. Bu Mr. Beast'in eski ekibinden biri çekmiş videoyu.
Aha.
Birçok şey yalanmış. Kanıtlıyor videosunda da.
Ben biliyordum abi. Abi ben biliyordum.
Aa, biliyorduk. Evet.
Ben size her videosunda söyledim abi.
Tekin ve gibi.
Dedim bu fake dedim. Siz bana inanmadınız abi.
Ama işin içinde çocukları kandırma falan var.
Hor gördünüz.
Yani
Abi.
Hmm.
işte ödül kazanacaksınız diye etkileşim kasma falan filan.
Zaten YouTube'un total anlamıyla çocuk kandırmak ki. Neyse şimdi açtırma benim ağzımı Sami.
Allah Allah.
Ya sus ya, sus ya.
Biliyorsun abi bak.
Allah'ın cezası sus.
YouTube'un da tamamı çocuk kandırmaya yönelik abi. Neyse abi. Neyse. Hadi bakalım. Linçleneceğim sus. Yo linçlenmeyeceğim. Gerçekleri söylüyorum. Gerçekleri söylüyorum.
Burada her zaman gerçekler söylenir.
Aynen.
Prenses Elif.
Begüm rakipler eğleniyor. Ah Mr. Beast'i deledik. Ah.
Bizim büyüklük şaka mı lan?
3 gündür kanalımda çok fazla denk geldiğiniz MrBeast draması ile alakalı yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar.
<laughs>
Şunu peşinden söyleyeyim, önceki 2-3 günde çektiğim videoların yorumlarına baktığım
Ya bu abi harbiden güzel ya.
Arkadaki ışıklar ne kadar güzelmiş.
zaman MrBeast dramasıyla hiçbir şekilde ilgilenmeyen insanların çok büyük tepkiler verdiğini görüyorum.
DSLR kamera kanka, hep dedim ama dinlemedin. Neyse.
Ya gitsene
Kanalım üzerinde her gün
Canın sağ olsun.
kanka sen.
Kardeşim bizim de dönen kameramız var.
gündemle alakalı olarak farklı farklı içeriklere yer verdiğim için bu içeriklerin tamamının herkes tarafından ilgi görmesi imkansız.
Dönüyorum abi.
Patladı. Belki de MrBeast markası ilk defa tüketiciler tarafından güvenilirliği bu kadar çok sorgulanabilecek bir hale geldi.
Şuna bak oğlum.
Peki dün ne oldu?
Ben yerim bu arada çikolata.
MrBeast ile alakalı bu skandal ne? Yine aynı şekilde MrBeast markasının
Kötüymüş ya, ben yemem.
Kötü müymüş?
güvenilirliği neden sorgulanacak?
Kötüymüş.
Bir deneyelim oğlum.
İşte bugün konumuz bu olacak arkadaşlar. Dilim döndüğünce sizlere bütün detayları anlatmaya çalışacağım.
Çok pahalı. Ver yiyelim.
Fakat öncesinde her gün video attığım bu düzende bana destek olmak istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
Bir ara Türkiye'ye gelecek diye muhabbetler vardı.
Artık gerçekten 2 milyon abone olmak istiyorum.
Ses aç.
Üşenmeyip lütfen şu butona tıklayın. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Çok kısa bir şekilde özet geçeceğim. Bildiğiniz üzere MrBeast kanalı şu anda dünyanın en popüler YouTube kanalı. Bu kanalın popüler olmasıyla beraber kanalın baş kahramanı ve sahibi olan Jimmy ile beraber Jimmy'nin arkadaşları da dünya üzerinde çok büyük bir popülarite
Benden sonra. Bunu derken benim yüzsüzlük ama.
Harbiden o kadar inandırıcı ki.
elde ettiler. İşte bu arkadaşlarından olan, hatta ekibin en eski üyelerinden biri olan Chris Tyson da geçtiğimiz günlerde çok skandal olaylara karıştı. Bu olaylarda Chris Tyson'ın 13-14 yaşındaki çocuklarla cinsel
Kaptan 25 liraya göndermiş. Rakipler tek tek eleniyor. Yavaş yavaş YouTube'un kralı olmaya doğru gidiyor. Siz bekleyin.
Neden şimdi ben YouTube'a girdikten sonra Mr. Beast'in bu olayları patlıyor zannediyorsunuz?
Her şeyde parmağımız var. Bekleyin.
16 boyutlu oynuyoruz biz, siz merak etmeyin.
içerikli mentionlaşmalara girdiği, DM'leşmelere girdiği, hatta kimilerine göre daha da ileri götürdüğü iddia edilmekte.
Aynen öyle.
Hatta sadece iddia demeyelim, bunlardan bazıları da ayan beyan ortada. İşte bu iddialarla, bu kanıtlarla beraber Chris Tyson'ın varlığı inanılmaz derecede sorgulanmaya, yine aynı şekilde MrBeast'in ekibinden uzaklaştırılması için MrBeast'e de büyük linç kampanyası başlatıldı.
<laughs>
Tam bu Chris Tyson konusu konuşulurken aşağı yukarı bütün insanlar MrBeast'in artık buna bir tepki vereceğini düşünürken MrBeast'in eski ekip üyelerinden biri olan Jack de konuyla alakalı olarak bir tweet attı ve attığı tweetinde şunu söyledi. Jimmy her şeyi biliyordu. İddia ettiği şey çok basitti.
Oh my god.
Jack amiyane tabirle Chris'in bütün olaylarını kabul ediyor. Bu olayları ekibin de bildiğini söylüyor ve yine aynı şekilde doğrudan ekip biliyor, haliyle Jimmy de biliyor diyordu. Şimdi Jimmy'nin Chris hakkındaki bu 13-14 yaşındaki çocuklarla olan muhabbetleri bilip yıllarca onu ekibinde tutması zaten başlı başına bir tartışma konusuydu. Sonra ne oldu? İnsanlar bu konuyu köpürtmeye devam ederken ve Chris Tyson olayı üzerinden MrBeast markasını yıpratmaya devam ederken MrBeast yani Jimmy X hesabı üzerinden konuyla alakalı olarak bir paylaşım yaptı. Yaptığı paylaşımda konuyla alakalı her şeyden çok rahatsız olduğunu ve bu konu yüzünden Chris'i MrBeast markasından uzaklaştırdığını ve yine aynı şekilde bu konu özelindeki farklı gelişmeleri de takip edeceğini alenen izleyicilerine söyledi. Ben de bu açıklamanın ardından
Aynen böyle demiş. İngilizcemle okudum.
çektiğim ikinci videomda bence bu açıklamayla beraber konunun MrBeast ile alakalı kısmı kapandı.
Helal lan sana.
Bundan sonra ne olacaksa Chris Tyson olur dedim. Fakat düşündüğüm gibi olmadı. Dün yine MrBeast ekibinin eski çalışanlarından biri MrBeast ile alakalı olarak 1 saatlik bir YouTube videosu yayınladı. Bu yayınlanmış olan 1 saatlik videoda MrBeast ve
Has siktir.
Yuh.
MrBeast markası ile alakalı olarak çok sansasyonel iddialar ortaya attı.
Var mı o video?
Haliyle insanlar bu 1 saatlik videoya inanılmaz derecede ilgi gösterdiler ve işte o esnada da çok enteresan bir şey yaşandı.
Vardır da.
İlgili video YouTube tarafından shadow ban yedi. Bakın bunu hiçbir şekilde %100 olarak
Oo.
Allah Allah.
kanıtlayamayız.
Allah Allah. Dış güçlerin oyunu mudur bu?
Fakat ben bir YouTuber olarak şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum.
Hmm.
O videoda Shadowban var. Shadowban olayını nasıl anlayabileceğinize dair Google üzerinden yapacağınız araştırmalarla binlerce makaleye denk gelebilirsiniz.
Abi okumak.
Shadowban ne demek çok kısa bir şekilde anlatayım.
Heh, anlat abi sen.
Sonrasında şu bir saatlik videonun içerisinde iddia edilen temel başlıklara bir beraber girelim. Arkadaşlar Shadowban aslında herkesin anlayabileceği dilde şu demek. Bir videoyu YouTube'un bilerek sizlere göstermemesi. Bir videoyu YouTube'un bilerek önermemesi. Bir videonun izlenmesini YouTube'un bilerek engellemesi. Shadowban'ı en anlaşılabilir dille bu şekilde sizlere anlatabilirim. Peki bu Shadowban yiyen bir saatlik iddialarla dolu videonun içerisinde MrBeast'in eski ekip arkadaşı MrBeast ve markası hakkında neler anlatıyor? Arkadaşlar gerçekten çok şey anlatıyor. Şimdi ortaya attığı iddiaları kategorilere ayırdım çünkü çok fazlalar. Ve yine aynı şekilde tamamına yer vermeyip sizlere gerçekten önemli olduğuna karar verdiğim başlıkları anlatacağım. İlgili videonun tamamında belki benim önem verdiğim şeyler size önemsiz gelebilir. Yine aynı şekilde benim önemsiz gördüğüm şeyler de size önemli gelebilir. Bunu peşinden söyleyeyim.
Tamam abi sen anlat, biz bu karar verelim.
Bu videonun en sonunda zaten ilgili videoya nasıl ulaşabileceğinizi de sizlere Söyleyeceğim.
Küfür serbest mi? Yani.
Şimdi ilk olarak ortaya atılan iddiaların videolarla alakalı olan kısımlarından bahsedelim.
Heh.
Eski ekip arkadaşı MrBeast'in videolarındaki kastların bilerek seçildiğini, o kastlar özelinde anlatılan hikayelerin birçoğunun yalan olduğunu ve yine aynı şekilde bu fake kastlarla çekilen fake videolarda çok fazla oynama olduğunu, çok fazla fake olduğunu dile getiriyor.
Tamam.
Şimdi burada fake derken veya oynama derken sadece CGI teknolojisinden bahsetmiyorum. Ben MrBeast'in CGI teknolojisi kullandığını ve videolarının bazı yerlerinde çok büyük fake'ler olduğunu söylediğimde inanılmaz derecede linç yemiştim Türkiye'de.
Ya bu adam da büyük oyunu görmüştü.
Hatta bugün bile bazı izleyiciler videolarımın yorumlarına gelip prim için MrBeast'e sallamıştın sen falan diyorlar. O video her YouTuber gibi tabii ki benim de izlenmek için çektiğim bir videoydu fakat yalan değildi.
Ne oldu?
MrBeast videolarında gayet CGI teknolojisinden faydalanıyordu ve videolarında bazı fake unsurlar vardı.
Kıskanıyor abi. Mr. Beast'in yerine geçmeye çalışıyor abi.
Üstelik bunu tek söyleyen de ben değilim. Belki ilklerden biriydim fakat sonrasında globalde bu konuyla alakalı olarak çok fazla video çekildi. Son olarak da eski ekip arkadaşı bunu alenen kabul etti.
Biz de mi böyle video çeksek?
Ki bunu çektiği videoda böyle çok ufak kanıtlarla falan veriyor bu arada, haberiniz olsun. Neyse efendim, nerede kalmıştık? Demiştik ki sadece CGI teknolojisinden bahsetmiyor. Peki neyden bahsediyor? Mesela şundan bahsediyor. Sallıyorum, denizde 48 saat geçirme adında bir video yayınlıyor MrBeast.
Tamam.
Bu videonun içerisinde sen teknede kalmış gibi kendini gösteriyorsun fakat sen o videoda teknede kalmadın.
Kurgu.
Sen o videoda prodüksiyonun kaldığı yan teknede gayet rahat bir şekilde kaldın diyor. Ve bunu da videolardan görüntüler koyarak kanıtlamaya çalışıyor.
Tamam.
Yine aynı şekilde özellikle çok tutan içeriği olan yarışma formatlarında ekranda yanlış timerlar kullanıldığını, bazı yarışmacıların bilerek son saniyeye bıraktığını ve yine aynı şekilde videolarda
Bu zaten öyle ki. Evet. Bu genel.
Biliyorduk abi bunu zaten.
MrBeast'in istediği gibi oynamalar yaparak
Söyledi.
Bu zaten bilindik bir şey ki bu YouTube camiasında bilindik bir şey yani.
zaman zaman videoların kaderinin kurguda belirlendiğini iddia ediyor.
Ya abi.
Şimdi bu benim nezdimde bir saatlik videoda videolar hakkında ortaya atılan iddialardı. Fakat bu eski
Ya şöyle, şimdi buraya kadar dinlediğim için gerisini bilmiyorum. Ama buraya kadar olan şeyi söyleyeyim. Bu bir YouTube'da böyle özellikle bu şey şov. Hani canlı bir yayın, canlı bir akış değil.
Evet abi, şov dünyası.
Yani şov dünyası bu. Yani o yüzden full zaten nasıl o şeylerde, nasıl diyeyim, dizi şey televizyonlardaki işte o şey belli bir kurgu, yani dizi gibi düşünün anam. Dizide de senaryo belli yani burada da senaryolar, kurgular belli.
ekip
Ha, aynen yani ha Acun'un meslekte aynen yani.
arkadaşının MrBeast'te en çok yürüdüğü mevzu
Biz sadece şey yani izliyoruz abi, içeriği seviyoruz. Bu.
Eğlence olsun ama.
abonelerine yaptığı satışlar, abonelerine kumar oynatması ve yine aynı şekilde abonelik çağrıları.
Aynen. Ha bunu bilemem. Bunu bilemem abi.
Burası gerçekten çok ciddi iddialar içeren çok karanlık bir yer.
Bunu bilemem abi. Bunu benim boynum aşar.
Bunu peşinden söylüyorum. Şimdi eski ekip arkadaşı temelde şunu söylüyor. MrBeast abone sayısını arttırmak için alenen hile yapıyor diyor. Peki abone sayısını arttırmak için hile yapıyor cümlesinin alt metni ne? Mesela eski ekip arkadaş şunu söylüyor ki MrBeast izleyen Herkes de bu cümleyi Jimmy'nin ağzından en az bir kere duymuştur.
Abla salak mısın, biz anlıyoruz, anlayabiliyoruz.
Kanala abone ol ve sonraki videoda olma şansını yakala.
Ben senden bir şüphelendim.
Videoyu çeken arkadaş bunun tamamen bir yalan olduğunu söylüyor.
Salak olabilirsin sen. Yok, ona gerek yok Efe.
Yine aynı şekilde bir dönem MrBeast'in çok fazla yaptığı,
Spamdan.
Ha, herhalde.
videonun bir yerinde ara verip arkasında yüzlerce telefon göstererek işte bunlara bu kadar dolar harcadım.
Aleykümselam abla.
Eğer bunlardan birine sahip olmak istiyorsan işte şu kadar dakika içerisinde kanalıma abone ol. Veya yine aynı şekilde abone ol ve arkamda gördüğüm binlerce dolar harcadığım hediyelerden biri senin olsun.
Abi yapıyorlar bunu be.
İşte eski ekip arkadaşı ilgili videoda bunların tamamının yalan olduğunu söylüyor. Hatta ve hatta globalde YouTube'un tanrısı olarak kabul edilen PewDiePie'in MrBeast'in bu abone çağrısı yaptığı anlardan birini izlediği kesitini paylaşıyor ve PewDiePie o kesitte alenen bu duruma isyan ediyor. Bunun yasa dışı bir şey olduğunu söylüyor ve MrBeast'in bunu sürekli yaptığını söylüyor. Gülüyor ediyor, bildiğiniz makaraya vuruyor, dalga geçiyor yani. Sonrasında yine aynı şekilde bu bir saatlik videoda MrBeast'in çok fazla illegal çekiliş yaptığı iddia ediliyor.
Giren PewDiePie'ye girmiş. Abla MrBeast açıklama yaptı, hepsi yalanladı. Hepsini. Adam diyecek mi amına?
Tamam ya.
He, adam şey diyecekti zaten.
İnanalım o zaman.
Abi evet ben yaptım, hepsi yalandı mı diyecek zaten.
Tüh ya, yakalanmışız vah vah.
Hepsi kurguydu, ben böyle bir şey yaptım mı diyecek tabii, adam gidecek, bunu kabul mü edecek?
Tamam be.
Mr.
Boş ver ablam, sen çok açıklamalara bakma.
Beast bugüne kadar katıldığı podcast programlarında, yine aynı şekilde kanalı üzerinde yaptığı canlı yayınlarda
Yaptım ama aileyiz.
Aha,
kitlesinin büyük bir kısmının çocuklardan oluştuğunu kabul eden biri. Eski ekip arkadaşına göre de çocuklardan oluşan bu kitleye sürekli olarak kumara teşvik yapıyor. Örnek vermek gerekirse mesela tişört imzalama canlı yayını yapıyor. İşte canlı yayında tişört alan insanlara imzalı tişörtünü yolluyor, sivitini yolluyor vesaire vesaire.
Oynamayın abi.
Fakat canlı yayının birkaç yerinde şu yakalanıyor kameralara. MrBeast'in imzasını sivitlerin üzerine yanında bulunan arkadaşları da atıyor. Hatta sonrasında bu olay patlıyor, bazı insanlar YouTube'da videolar yayınlayarak bu imzaların sahte olduğunu belirtiyorlar vesaire vesaire. Yine aynı şekilde bu arkadaşın iddialarına göre bu canlı yayınlar esnasında fake hediyeler ve fake ürün satışları da yaşanmış. Örnek vermek gerekirse
Abi o imza Cristiano Ronaldo imzası değilse çok da siklemem.
MrBeast ve ekibinden ömür boyu köpek maması kazanan birinin daha sonra Reddit'te attığı bir postta 5 aydır bu konuyla alakalı hiçbir gelişme yaşanmadığını belirtmesi ve daha sonrasında yaptığı bu
aynen öyle.
Bak bu olmaz.
paylaşımın MrBeast'in PR ekibi tarafından kaldırılması çok fazla tartışılmış.
Biz bunu Türkiye'de 10 yıldır yapıyoruz.
Bir başka konu ise MrBeast'in artık dünyaca ünlü olan çikolata markası. Arkadaşın iddiasına göre MrBeast çikolatasının içeriğini 2024 yılında komple yenilemiş.
Geldi.
Ama ve lakin bununla alakalı olarak izleyicilerine herhangi bir duyuru yapmamış. Yani şöyle söylersem muhtemelen daha iyi anlayacaksınız. MrBeast'in çikolatası ilk çıktığında MrBeast tarafından içerisinde sadece 5 malzeme olduğu ve sağlıklı olduğu pompalanıyor dalga olarak. Lakin 2024
Çikolata nasıl sağlıklı olabilir ki?
Ya alırken bakın amına koyayım ya. Bunu da bizim şey yapalım.
yılında bu çikolatanın içeriği değişiyor.
Ya sağlıklı değil de zararlı değil demek istiyor.
Fakat MrBeast'in önceki videoları, yani 5 malzeme var çok sağlıklı bu çikolata söylemlerinin olduğu videolar hala milyonlarca izleniyor. 2024 yılında yani günümüzde değişen içeriği ise hiç de o eskiden anlattığı kadar sağlıklı bir yapıda falan değil. Video içerisinde bu arada MrBeast'in hamburgerleriyle alakalı da çok fazla iddiada bulunulmakta.
Ha bak bu kötü.
Fakat ülkemizde hamburger markası çok fazla bilinmediği için konunun oralarına girmek istemiyorum. Evet, özetle arkadaşlar ilgili videonun içerisinde Mr.
Hamburgerse sıkıntı yok Abi ben gene yiyebilirim bu arada.
Beast Alakalı gerçekten çok skandal iddialar var. Üstelik bu iddialar böyle üstü kapalı bir şekilde değil, alenen ayan beyan paylaşılmış durumda.
Hayda.
Yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim. MrBeast eğer çıkıp bir çürütme videosu yayınlamazsa veya şöyle dersem daha doğru olur, kendisini çok mantıklı bir şekilde izah etmezse o video sosyal medyada olduğu sürece MrBeast'e duyulan güven bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmayacaktır.
Şey dese gülerim.
Ha mesela bana kalırsa o bir saatlik videonun en
Abi yaptık bir şey.
Ha.
vurucu yeri MrBeast'in çocuklar üzerinden yaptığı abone ve çekilişlerle alakalı olan
Siz de izlediniz.
Enes Batur gibi çıkıp şakayla dese ya.
muhabbettir. Arkadaş o bölümde farklı kaynaklardan, farklı insanlardan desteklemeler yaparak MrBeast'in kitlesini çok iyi bir şekilde yönlendirdiğini ve insanlara aslında kumarbazların çok iyi bildiği bir duyguyu hissettirdiğini söylüyor. O duygu da nedir? Kazanmaya çok yakın olma hissi. Ya iddia dahil olmak üzere geçmişinde kumar oynayan herkes bu sözün ne kadar doğru bir söz olduğunu bilir. İnsanlar kumar oynadıkları esnada kazanmaya yakın olma hissine eğer kapılırlarsa ya batarlar ya çıkarlar.
Evet, ben oyunda kumar oynuyordum. Oyunda ama. Şey dedi, oyunun içerisinde olur ya. Oyun para.
Ama çoğunluklu olarak batarlar.
Şey değil.
İşte kumar bu yüzden kötü bir şeydir.
Heh.
Kendini durduramayan insanların kumardan mutlu bir
Çok kötü.
Öyle bir şey anlattı ki hiçbir şey anlamadım.
şekilde ayrılma ihtimali yoktur. İşte arkadaşın iddiasına göre MrBeast tam olarak bu duyguyu sömürerek bugün dünyanın en büyük YouTuber'ı oldu.
Kumar mutluluk getirmez abi.
Eğer kanalıma 10 saniye içinde abone olursan bu iPhone 15 Pro Max'i kazanabilirsin. İşte bu özellikle küçük çocuklar için tam olarak kendilerini
Oh yeah!
Hemen hemen link at bana, ben de olayım.
Ben daha önce olmuştum enayiler.
Bu yorumu beğenen kişilerin <laughs> İnşallah iPhone 15 Pro Max ve AirPods'u olur.
Beğenenin babaannesi 1000 yıl yaşasın falan yapıyor.
Yorumu beğenin üstte kalsın.
Beğenin.
Heh. Bir de böyle <laughs> Anan ne
<laughs> Yorumu beğenin.
yazma yorumu, yemin ederim be.
Yorumu beğeneceğim.
Müthiş bir yorum ya. Atsana bunu.
Yok oğlum, rezil oluruz şimdi amına koyayım.
kazanmaya yakın hissetme ruh halidir. Ve bu şekilde de izleyen 10 milyon insandan belki 100 binini, belki 500 binini, belki 5 milyonunu MrBeast bugüne dek kazanmıştır.
<laughs>
Veya yine aynı şekilde arkadaşlar 10 saniye içerisinde açıklamalarda bulunan linkten şunu satın alırsanız satın alan her 10 bin kişiden 5 tanesinin kutusunun içerisine 100 bin TL bırakacağım. Bu yüzden açıklamalar kısmından 10 saniye içerisinde satın almayı unutmayın.
Oradan patlayabilir, 10.000 abone gelebilir be.
İşte mesela bu kutuda eğer 100 TL'ye satılan bir kutuysa, yani herkesin alabileceği bir fiyattan satılıyorsa insanlara kendisini kazanmaya yakın hissettirir. Bu yüzden de emin olun çok fazla satılır. Arkadaşın iddiasına göre MrBeast bu duygu halinden çok fazla faydalanmakta. Ki dediğim gibi mantık çerçevesinde değerlendirdiğimizde de gerçekten çok mantıklı. Evet, bu bir clickbait değil veya bu izlensin diye atılmış bir başlık değil. MrBeast gerçekten bu sefer ifşa oldu. Konuyla alakalı olarak veya eski ekip arkadaşıyla alakalı olarak bence ilerleyen günlerde bir açıklama yapacaktır.
Bence gayet okey ya her şey. İzlerim ben.
Yapması da gerekiyor. YouTube'un neden shadowban attığıyla alakalı da çok kısa bir konuşma yapayım. O kısımda boşlukta kalmasın. MrBeast şu anda YouTube'un global anlamda en büyük değeri. Yani evet, YouTube bir marka fakat MrBeast de YouTube'un içerisindeki en büyük marka. Bu yüzden YouTube'un kanıtlanmamış olaylarda MrBeast'i koruması kadar normal bir şey yok. He, bunu yapması etik mi elbette tartışılır fakat yapma nedeni %90 ihtimalle bu arkadaşlar. Fakat
Abi bu devirde güçlü olanın borusu öter. Haklı olanın değil.
Burak Güngör görse seni.
Aynen öyle.